Merhabalar.
Selamlar. Ne için geldik Ceyda? Neye toplandık buraya?
Evet, yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, Easy Apply serimize herkes hoş geldi. Nedir bu Easy Apply? Kısa bir videoyla da aslında bunu anlatabiliriz. Ee, ama şimdi de değinmek ister misin birazcık?
Evet, aslında bir şirkette çalışmak güvenilir mi? Bir şirketten teklif geldi, bu şirkete girmeli miyim? İçeride çalışanlar memnun mu değil mi? Bu şirket ekibine önem veriyor mu? Bir sonraki aşamada bu şirket benim işime yarayacak mı kariyerimde gibi soruları aslında cevabını bulabileceğiniz bir yöntem geliştirdik biz yıllar içerisinde. Bu zamana kadar çalıştığımız şirketlere başlamadan önce hep bu analizimizi yaptık. Bu analiz doğrultusunda da bu şirketleri gerçekten insanları yönlendirebilir miyiz gönül rahatlığıyla? Aslında birazcık bunun, e, metodolojisini çıkarttık diyebiliriz. Şimdi bazı şirketleri paylaş.
A- aynı
Buyur Ceyda.
Ekran dondu bir an galiba. Şu an geldi. Aynı zamanda e, farklı platformlarda da gördüğümüz bir terim aslında Easy Apply. E, kolay başvuru anlamına geliyor elbette. E, bu yüzden de aslında bir şirkete başvurmak gerçekten kolay mı? Bizim için ne ifade ediyor? Bunu da aslında masaya yatırmak istedik birlikte diye kısa bir ekleme yapabilirim.
Peki o Peki, e, şu anda aklımıza gelen, içimizden geçen hangi şirkete bakmalıyız dediğimizde, e, birinci başlayacağımız şirket hangisi olsun bu bölümümüzde?
OpenAI ile başlayalım istersen. Oldukça ses, e, getirdi bu aralar, e, haberlerde de farklı, e, kaynaklarda da, e, tartışmaları, e, sıkça gördüğümüz şirkette başlayabiliriz bence.
Anlaştık. O zaman ben şu anda bir şirketten bana teklif geldi ya da ben hangi şirkete başvurabilirim diye şöyle bir globalde nelerde çalışabilirim diye bakıyorum. Ya da ha, normal, e, bir yerde çalışmaya devam ediyorum, e, ve alternatiflerime bakıyorum. Ya da ben contractor olarak çalışıyorum. Yani benim bir şirketim var. Ben hangi şirketlere danışmanlık verebilirim? E, hangi şirketlerin kaynağı olan şirketlerde bir şeyler katma değer yaratarak iş yapabilirim diye araştırıyorum. E, ve karşıma OpenAI çıktı. Eee, OpenAI zaten kullandığım belki bir tool, eee, ya da ilk defa duyuyorum. Şimdi bir şirkete ilk defa nelerine bakarız o zaman Ceyda? Girdim web sitesine ben.
Süper. Şöyle bir sayfaya mı bakarız tabii. Ne yapıyor bu şirket? İşte genellikle
Şöyle bir inelim genel olarak, değil mi?
Evet, küçük böyle, e, neler yapıyorlar, ürünleri neler, e, kendi yayınları var mı, raporları var mı, e, ekiple ilgili haberleri var mı ve iş, e, kısımları, iş ilanları var mı, kariyer sayfasını yönlendiriyor mu gibi ana sayfada aslında genellikle bunları görüyoruz.
Genel olarak.
O zaman ben sana sorsam, Ceyda, OpenAI sence ekibine önem veriyor mu desem, nerelere yönlendirirsin beni? Nereye bakmamı tavsiye edersin?
Çok güzel. Eee, company sayfası, kay com company kısmını görüyorum. Orada şöyle bir about'a basmak isterim. Acaba bu şirket ekibine önem veriyor mu? Oradan bir, eee, ekibinden öne çıkarmış mı? Ekibinden biriyle ilgili bir bilgi var mı? Bu şirkette çalışmak şöyledir, böyledir gibi bir bilgi var mı diye merak ettim. Aynı zamanda da bir çalışanlar listesi, ekibimiz sayfası gibi bir şey de var mı? Çünkü bir şirkette çalışırken değerli hissetmek isteriz.
Eee, şimdi girdim dediğin gibi.
Kendimiz de orada görünecek miyiz?
Eee, girdim şimdi senin dediğin gibi o eee, about sayfasına, company'nin about sayfasına ve burada bir structure görüyorum. Eee, bizim yapımızı görebilirsin diye. Aslında bakalım ne kadar detaylı bir şekilde vermişler. Bilmiyorum, sen bu su yazıları okur musun, bir s- web sitesine girdin. Sonuçta genel olarak.
Çok uzun değil mi?
Yani uzun olabilir ama s- detaylı istiyorsan bilgi, eee, özellikle bugünlerde bak mesela structure'ı a detaylı olarak burada açıklamış, yazmış.
Yazmış.
Hatta sonrasında da kim kimi kontrol eder, kim neye sahiptir, investor'ların neyi var, yani yatırımcıların neli neyi var ya da, işte, eee, azınlık hisseleri kimdedir, kontrol kimde gibi bir küçük bir diyagramla anlatmışlar. Microsoft'ta da
Peki sence bu şirket OpenAI, eee, cool şirket, cool insanlara göre mi?
Eee, çok güzel soru. Eee, cool insanlara göre mi? Ben onu nereden çıkartırım dediğin zaman aslında sen çok güzel yönlendirdin beni. About dedin. Ben sonra careers'a bakarım bir. Careers'ta neler var? Yani bu şirket şu anda işe alım yapıyor mu hâlâ? Ya da, işte, emm, bu sayfaya değer verip, önem verip yapmış mı? Ki çok güzel bir sayfa yapmışlar zaten. O da şaşırtmadı. Şimdi burada bir açık rollere şöyle bir bakarım, eee, detaylı olarak. Sonrasında gelirim ben buraya. Derim ki bir acaba insanlara önem veriyor mu? Şuraya geldim, böyle bir programı varmış. Yani, eee, bir baktım, eee, yeniliklere açık bir şirket olarak demiş ki biz böyle bir program yaptık demiş, eee, Residence diye. Eee, bununla ilgili detaylar yazmış. Bana bu şirket, eee, güzel bir en azından fikir verir. Emm, eee, cool insanlara uygun mudur, değil midir diye. Beni bir çekti sanki cool insanlara uygun mu?
Hı hı.
Çünkü şeffaf mı değil mi kısmını nereden anlayabilirim? İşte, programla ilgili altı aylık bir programım var demiş. Ne zaman başlar demiş. Demiş ki nerede olduğunu göstereyim demiş. Salary'sini açıkça yazmış. Demiş ki altı aylık program için yıllık iki yüz on bin, eee, dolarlık bir, eee, bütçem var demiş. Bu bir, eee, şey değildir demiş, emm, internship yani staj programı değildir demiş. Tam zamanlı olarak çalışırsın demiş.
Bir de yukarıda sponsorluk gördüm. Vize sponsoru mu değil mi?
Bu
Farklı bir yerde yaşıyorsak, eee, San Francisco bez eee, bu şirkette çalışabiliyor muyuz diye de aslında cevap vermiş.
Evet, demiş ki evet sağlıyorum demiş. Eee, örneğin ben bu kariyer sayfasından, eee, gayet memnun bir şekilde, eee, ayrılırım aslında.
Interview process de koymuş.
Ben
Hangi aşamalardan oluşuyor kısmı aslında bizim için de önemli. Eee, böylece şirket, eee, hangi aşamalardan oluşuyor? Eee, şöyle bir oraya da basabilir miyiz acaba?
Tabii, harika olur. Bir saniye, eğer bulursam o in- interview process'i ki o
Hemen hemen şu sorunun altında yazıyor aslında. Residency, eee, internship değildir'in hemen altında gördüm.
Hemen bakalım. Residency'ye girdim. Eee, şeyi anlatmak için, i evet, burada read interview guide diyor. Kılavuzunu oluşturdum diyor.
Ekran gör görünmüyor bende, dondu galiba.
A! O zaman ben sana çünkü yanlış bir şey yansıttığım için, eee, başka yer Hıh, tamam.
Hah, şimdi oldu, şimdi oldu.
Eee, hemen söyleyeyim sana. Interview guide'e geldim.
Hıh.
Burada interview prosesimi önce diyor ararım, eee, neyin değerlendirmesini yaparım, beceri skills based diyor. Interview'larımı yaparım. For engineering interviews için çünkü bu, eee, şirketin ana, emm, alanı engineering olduğu için neler yapacağını ve sonrasında da decision'ı neye göre yaptığını şey yapıyor, belirtiyor.
Test yaparım.
Bence bu çok, eee, fikir verici bir şey. Yani aktif olarak kaç günde kapattığını pozisyonu söylemesine gerek yok ama en azından bana diyor ki dört ile altı saatlik interview'lar, eee, interview olabilir diyor ve dört ve altı kişi bir iki günlüğüne girebilir bu görüşmelere diyor. Benim için bir fikir beyan ediyor bu da. Fikir vermiş oluyor.
Evet, biraz daha rahatlatıcı. Sonuçta iş görüşmeleri biraz daha stresli. Burada şirketin neye önem verdiğini bilmek kolay değil. Kendileri paylaşıyorlarsa buradaki trick'lerden yararlanmak güzel olacaktır.
Peki bu şirket mesela sende çalışma isteği yarattı mı ya da insanda çalışma isteği yarattı mı? Neye göre karar veririz?
Aslında orada bir say eee, kariyerde iş ilanlarına şöyle bir göz atabiliriz aslında.
Hemen açık pozisyonlara bakayım. Geliyor değil mi şu anda ekranım?
Geliyor, evet.
Burada lokasyonlar belirtmiş. Eee, aslında iki dört beş tane de lokasyon demiş. Dublin, İrlanda demiş mesela.
Bizde gözükmüyor bu arada. Sadece, eee, sayfa gözüküyor.
Ben şöyle bir göstereyim. Yani Dublin'de açık pozisyonlarım var demiş. Londra'da açık pozisyonları var. Remote veya San Francisco based olarak demiş.
Hımm.
San Francisco'daki açık pozisyonları tabii ki headquarter orada olduğu için oldukça fazla açık pozisyonu var burada.
Hı hı. Evet.
Gördüğünde. Eee, geri geldiğimde bir de Washington'da var. Washington'da da tek bir pozisyonu şu anda açık. Genel olarak açık pozisyonları tarafında bunu söyleyebilirim.
Süper. Peki sence OpenAI sana güven verdi mi?
Peki Evet.
Şu an güven veriyor mu?
A, çok güzel soru. Şu anda peki, yani, eee, hangi sayfaya bakarak bundan bilgi alabilirim diye düşündüm. Eee, aslında diğer s- diğer kendi çünkü kendi, eee, S- satışında kendi yoğurduna ekşi demez kimse, değil mi? Benim yoğurdum ekşi demez.
<chuckles> Bizi seçmeyin.
O yüzden kendi sitesinde Evet, o yüzden kendi sayfasından artık muhtemelen çıkarım.
<chuckles> Başkasını.
Derim ki, eee, ben başka nerelerde bilgi alabilirim derim.
Hı hı.
Bunun için bazı kaynaklar gelir aklıma. Örneğin Glassdoor gelir. Glassdoor hem maaşı öğrenebileceğim, dışarıdan birisi olarak da Glassdoor hem, eee, içerideki maaşı öğrenebileceğim hem içeride nasıl interview süreci nasıl dönüyor hem de içeridekilerin memnuniyeti ne durumdadır, bunu öğrenebileceğim bir kaynak olur. Aynı şekilde Indeed aklıma gelir. Indeed'den bakabilirim derim. Buradaki yorumlara, eee, değerlendirmelere bakarım derim. Eee, aslında genel olarak aklıma bunlar gelir. Şöyle bir istersen Glassdoor'a bakayım hemen hızlıca.
Harika olur. Şöyle bir bakalım gerçekten, eee, güven veriyor mu? Eee, bu şirkette güvenle çalışabilir miyiz? Bizde izleri nedir?
Şimdi girdim mesela, geldi mi ekranım bilmiyorum ama şimdi şöyle bir baktığım zaman OpenAI, eee, üç nokta dokuz almış beş üzerinden.
Geldi.
Aslında çok da yüksek değil baktığım zaman.
Evet, aynen öyle.
O zaman bir tekrar bir bir bende bir düşündürür, "Neden?" derim yani. Emm, arkadaşına tavsiye eder misin, eee, sorusuna, eee, yüzdelik olarak yüzde yetmiş iki gibi bir cevap gelmiş. Yani arkadaşıma tavsiye ederim. Mesela hemen karşıma bir sıfırlık bir bire bir değerlendirmelik bir yorum çıktı.
Aynen öyle.
Eee, tavsiye etmem, iyi bir çalışma yeri değil diye. Interview'ları-
Aşağıda da interview süreci de böyle ortalama yani çok da zorlamadı bizi demişler. Eee, aslında bir şirketin zor mu zor olması interview sürecinin önemli bir şey mi?
Evet, çok zorlamadı demişler.
Daha mı kolay olmalı sence?
Bence herkesin aradığı farklı. Bazıları interview'da, hani, zorlasın beni ister. Çünkü içeride o zaman daha güzel, daha zorlu projelerde mi yer alacağım? Bazısı da, hani, kolayca, yani, niye birbirimizi kasıyoruz diye de düşünebilir. O herkesin aradığı, eee, sanırım birbirinden farklı. Ama buradaki şeye baktığım zaman interview'lara, hani, experience olarak, yani benim deneyimim nasıldı dediğinde sadece yüzde yirmi altılık bir kesim pozitif demiş. Bu çok ilginç, düşündürücü.
Hımm. Enteresan.
Yüz Evet, yüzde otuz beşi benim için çok bir şey ifade etmedi demiş. Hani, ne iyi ne kötü. Yüzde otuz sekizi de negatif demiş. Bu negatif, hani, değişebilir.
Hımm.
Belki karşındaki kişi sana iyi davranmamıştır. Belki beni görüşme zorladığı için de negatif değerlendirmiş olabilirim. Hani, sonuçta subjektif bir değerlendirme. Herkesin farklı farklı değer yargıları var ama bana fikir vermesi için önemli.
Bir de belki, eee, interview sürecini de yaptı, hani, işe alım sürecini güzel paylaşmışlar ama belki orada da insanlar yoruluyor olabilir. Bir anda insanların da sonuçta, eee, işten belki başka yerlerde çalışıyorlar, oradan izin almaları zorluyor olabilir. Eee, orayı, eee, öğrenmek için aslında buralar çok faydalı oluyor oradaki görüşme notları. Özellikle pozisyonumuza göre seçebiliyoruz galiba Glassdoor içerisinde. O da hangi pozisyonda çalışıyorsanız aslında kolaylıkla bakabileceğiniz, eee, kısım olabiliyor. Interview kısmına bakabilir miyiz orada?
Ana sayfa burası.
Eee Bu arada şeyi söyleyeceğim, eee, benim karşıma mesela hemen çıktı. İşte, şeyi görebiliyorsun, o çok güzel bir imkân bence.
Hı.
Hani, bir kişi yorum yapmış, negatif mi pozitif mi ama sonunda girmiş mi girmemiş mi onu görüyorsun ya da, işte, hangi aşamalardan geçmiş.
Evet, kesinlikle.
Bu detaylı yazanlar için, eee, çok güzel bence. Okuyanlar açısından da tabii çok güzel. Şimdi sen, eee, dedin ki reviews'a bakalım dedin galiba, değil mi?
Kesinlikle.
Yorumlara mı bakalım dedin?
Aynen, kısım kısım bakalım.
Eee, C E O burada tabii çok öncelikli bir rolde biliyorsun. Yani, eee, şey, burada da C E O'yu değerlendiriyorsun, üst yönetimi. Çünkü bir şirkete girerken C E O önemli midir, değil midir Ceyda?
Özellikle teknoloji şirketlerinde çok önemli. Çünkü vizyonun ve şirketin o gerçekten misyonunu yansıtan kişiler genellikle C E O, C T O, eee, C-level dediğimiz, eee, kısım. O yüzden, eee, önemli tabii ki.
Evet.
<unintelligible>
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Yani C E O'yu yüzde yüzü onaylamış burada di yorum yapanların. yirmi sekiz yorum var, çok yüksek değil ama, eee, sonuçta C E O çok önemli ki, eee, şu anda yani yedi yüz kişilik bir ekibi var. C E O'nun kovulma durumu var ve kovulma durumunda yedi yüz kişinin beş yüz beş tanesi "Biz de ayrılıyoruz." dedi. Bu gerçek bir lider olduğunu gösteriyor ya da gerçekten manipülatif bir özelliği olduğunu gösteriyor ki zaten böyle bir şirketi ayaklandırdıysa ve böyle bir yatırım aldıysa ve şirketi bu duruma getirdiyse zaten manipülatif yanı da kuvvetli diye düşünüyorum. O yüzden C E O'luk C E O'luğun, emm, önemli bir rol olduğunu düşünüyorum ben de senin gibi. Reviews kısmında böyle. Jobs kısmına baktığım zaman hızlıca burada hangi açık pozisyonlar var onu görebilirim. Eee, önemli bilgilerden biri salaries, yani, eee, maaşları la ilgili bilgi almak istersem verebilirim.
Çok da bir bilgi yok galiba. Burada biraz daha dışarı kapalıyız gibi bir izlenim veriyor bana. Çok fazla ya da, eee, sonuçta, eee, var olduğu sistem gereği biraz daha kapalı kalmak isteyen kişiler için daha mühendis kökenli, daha bilim tarafında ağırlık veren kişiler tarafından düşünürsek, eee, dışarıya çok fazla bilgi vermiyor da olabilirler. Bu şirketin bir kararı da olabilir. Çünkü bazı şirketler dışarıya çok fazla bilgi vermek istemiyorlar. Ekibin de fotoğrafını görememiştik, eee, bu şey kısmında, about ve kariyer sayfasında. Belki de bunun nedeni, eee, hani, iş ekibimize bir saldırı olmasın ya da belki onların bir güvenliği olabilir ama bilmiyoruz. Sonuçta pek bilgi yok. Bir tane yazılmış bir, eee, salary şeyi var ama zaten ilanlarından da belki onu çıkartabiliriz.
Doğru söylüyorsun.
Bu kadar aralıklı gibi paylaşmışlar. O da belki bir şeffaflık göstergesi olabilir. İlla kişilerden duymak gerekmiyor.
Ama kendisi mesela sayfasında demiş ki altı aylık bir programım var. Bütün, hani, fizikçiler, matematikçiler gelebilir. altı ay süresince bende çalışabilir tam zamanlı olarak ve bunun karşılığında da yıllık olarak iki yüz on bin dolar veririm demiş. Aslında bu birazcık da birazcık şeffaflığı evet, gösteriyor ama tabii ki kişi kişi kimin ne aldığını ya da hangi pozisyonun ne kadar aldığını şu anda ben ulaşamadım en azından.
Gayet şeffaf. Evet. Evet.
Eee, burada devam ettiğim zaman interviews'la ilgili yorumlar varsa onları görebiliyorum. Kime ne soru sormuş ya da, işte, eee, te teklifli kısmında da bazen şey yapabiliyorlar, yazabiliyorlar burada.
Şimdi geldi bu arada ekrana. Hı
Güzel. Burada interviews'la ilgili zaten, hani, biraz de değerlendirmesine bakmıştık. Yan hakları benim için önemliyse bunlara bakarım. Yan haklar teknoloji firmalarında önemli midir? Çok sağlanır mı? Bunu, hani, detaylı konuşuruz ama, emm, sanırım teknoloji sektöründekiler için önemli bir konu değil mi Ceyda, yan haklar?
Evet, eee, sayfalarında da bir sayfa yapmışlardı yaptıklarımız diye ama gerçekten ne kadar bakıyoruz? İlanın içerisinde mi bakıyoruz yoksa web sitenin içerisinde mi bakıyoruz? Aslında bu da, eee, özellikle kişilere sorduğumuzda, eee, daha çok ilanı, hani, ne kadar okuyorum, sayfayı ne kadar inceliyorum, nereyi daha baz almalıyım diye, eee, sorulara neden olabiliyor.
Süper. Peki, eee, genel olarak aslında, eee, hani, fotoğraflara da bakmak istersem burada bakabilirim.
Var mı?
Peki, gel
Mesela ofis fotoğrafı var mı? Mesela ben içerideki dinamiği merak ettim.
Yok, yüklenmemiş.
Eee
Burada en azından Glassdoor'da yok.
Yüklenmemiş. Tamam, süper.
Ama gö- şey, ana sayfasında gördüğün gibi, hani, güzel fotoğraflar vardı ama o stok fotoğraf mıdır, yani hazır s- fotoğraf mıdır yoksa OpenAI'ın gerçekten ofisinin içerisinden midir, onu bilmiyorum. O zaman ben ne yaparım? Burada çalışan bir arkadaşım var mı? Ona sorarım. Arkadaşım yok diyelim. Eee, hemen bakarım ba- bağlantılarımdan kimseye ulaşabilir miyim? Gözüme, eee, arkadaşçıl gözüken, aynı pozisyonda çalışacağım ya da ekip arkadaşı olacağım kişiye sorarım. Eee, yani bilgiye ulaşmak istedikten sonra birazcık araştırmak gerekecek ama ulaşırım. Bir şekilde ulaşırım.
Bu arada trend ne kadar düşmüş, eee, şeyde diversity kısmında, çeşitlilik kısmında bir anda grafik düşmeye başlamış yan tarafta. Bugüne dönmüş. Çünkü şu anda içeride bir karışıklık var belli ki. Eee, kendi işten çıkanlar, eee, işten çıkarılanların olduğu bir süreç olabilir. E, bu durumda bu trendin değişmesine neden oluyor olabilir. Eee, çünkü şirketlerin satın alma süreçlerini ya da, eee, güçlü bir ortağın gelmesi bütün organizasyon şemasını değiştirebilir. Dolayısıyla oradaki dengelerin ne olduğunu kestirmek, eee, biraz zor. Eee, burada da gerçekten bilen kişileri, içerideki kişilere sormak daha faydalı, eee, bilgi almamızı sağlayabilir diye düşünüyorum ben de. Peki sence gerçekten şu anda işe alım yapıyor mu, eee, OpenAI? Açık mı?
Eee, bence yapıyor çünkü açık pozisyonlarını yazmışlar en azından. Yani ba- bana verdiği bilgi, emm, en azından öyle. Hemen ben de yansıtayım ekranımı da, eee, açık pozisyonlar kısmında. Çünkü, eee, easy mi apply aslında, yani başvuru kolay mı? Eee, şöyle bir geldiğim zaman örneğin baktım rem- remote pozisyonlara bakıyorum, uzaktan bakacağım. Model teacher, eee, contract.
Hı hı.
Aynen. Bastığım zaman apply now'a muhtemelen beni ba- yeni bir sayfaya açtığı için sende görünmüyor olabilir diye tahmin ediyorum.
Evet, şu an görünmüyor bizde.
Hemen hemen yeni, eee, sayfamı paylaşayım. Eee, Greenhouse'la, eee, anlaşmış ve Greenhouse'a yönlendiriyor.
eee, başvuruyu. Yani bu da ne demek? Zaten altyapıya değer veren ve, eee, başvurulara önem veren bir, eee, şirket olduğu için, eee, gitmiş Greenhouse'la anlaşmış ki uy- ucuz bir, eee, altyapı da değil, tool da değil. Eee, bununla bununla kullanıyor. Yani dememiş ki biz e milyon tane engineering, eee, var içimizde engineering pozisyonuna sahip insan var. Eee, biz bundan anlarız, gidelim bir portal yazalım dememiş, değil mi Ceyda? Gitmiş hazırını almış, eee, parasını da vermiş, yatırımını da yapmış.
Aynen öyle.
Niye böyle demiş? Çok da şey yapmıyor herhâlde, kafası çalışmıyor herhâlde şirketin üst yönetiminin.
Eee Kesinlikle. Bu arada ara ara donuyor. Eee, donuyorsun belki benle ilgili de olabilir. Eee, emin değilim. Arada bir dondu ama şu an iyi görüntü. Eee, et, bu A T S sistemleri gerçekten özellikle şirket büyüdükçe, ekip büyüdükçe kontrol etmesi çok daha e, kolaylaştırıcı. Greenhouse'da gerçekten bütçesel olarak da <laughs> biraz daha e, büyük e, segmentteki şirketlerin tercih ettiği bir A T S sistemi. E, ama oldukça pratik tabii ki. Başvurun sadece e-mail ile gelmek yerine bir e, sisteme düşüyor. Tabii burada soru işareti olmuyor değil. Hani ne kadar gerçekçi, e, orada referans sistemi var mı, yok mu? E, bu arada şey de yazıyor, başlangıç tarihi de yazıyor.
Evet.
O yüzden
Ben sana ben de sana onu diyecektim. Bak bu arada, eee, şeyi de söylüyor, per hour olarak yani saatlik ücretini yazmış bu pozisyon için. Demiş ki elli ile altmış pa- eee, dolar arasında bir, eee, şeyi var demiş, eee, maaşı var demiş, eee, ilginç bir şekilde. Yani aslında şey ilanlarında şeffaf olabilir, eee, diye düşünüyorum. Bir iki tane daha istersen ilana bakayım.
olur.
Bir tane de San Francisco'da.
Böyle aşağı aşağıdaki kısımda genellikle bu A T S sistemlerinde sorulan e, sorular şeklinde oluyor. Orayı da ufak gösterebilirsek orada da e, kişisel olarak da bireysel olarak da düzenleyebiliyoruz. Şirket olarak da düzenleyebiliyoruz aslında. Burada kişilerle ilgili bilgi, o diversity, çeşitliliği anlamak adına çeşitli sorular yayınlanabiliyor. E, bazen bir soru, bir e, mülakat sorusu, kısa bir mülakat sorusu sorulabiliyor. Nereden duydunuz gibi. Burada muhtemelen bir referans varmış gibi geldi bana ya da nereden geliyor, kaynaklarımız neler, onu ölçmek istiyorum. E, ne zaman başlayabilirsiniz de aslında e, bizim çalışma zamanımızı ne kadar sürede başlayabiliriz kendileri görmek için yapıyorlar. Burada da gördüğünüz gibi aslında biraz daha ırksalmış gibi gelebiliyor bazılarına. Hani e, e, cinsel e, gibi çok daha kişisel sorular da var ya da bir e, rahatsızlığınız var mı e, gibi. E, burada cevap vermek istemiyorsak da e, cevap vermek istemiyorum seçeneği önemli bir seçenek. E, mutlaka olması gerekiyor ki burada çeşitliliği biraz daha içerideki dengelere göre yapmaları eee, görülüyor.
Ben şu şey kısmını hiç sevmiyorum. Hani cinsel eğilimi soralım, böylece diversity'de bunu açıklayabilelim şeyini sevmiyorum. Eee, ama tabii ki, hani, bir şekilde de ölçmen lazım, ölçümlemen lazım, bunu raporlayabilmen lazım. Eee, bunun için de, hani, başka bir, eee, belki yöntem bulman lazım. İçeri girdikten sonra mı sorarsın artık, ne yaparsın, emm, nasıl bir anket yaparsın?
Ya da ne kadar gerçekçi davranabiliriz? Eee, gerçekten o da bir soru işareti tabii ki. Eee, peki sence OpenAI ş- yeniliklere açık bir şirket mi? Biz sayfasına baktığımızda ya da incelediğimizde bunu görebiliyor muyuz? Yeniliklere açık teknoloji, eee, öncüsü bir şirket olarak, eee, bunu görebiliyor muyuz?
Evet, onu görebiliyoruz. Nereden görüyoruz? Sayfasına girdiğim zaman bile aslında sayfa bana yansıtıyor, değil mi? Yani, eee, şeyden kalmış, böyle doksanlardan kalmış bir sayfa değil. Zaten iki bin on beş yılında kurulmuş bir şirket ama, eee, şu teknoloji, ııı, gayet basit kullanımı ama temiz olması, görsellerin, eee, kaliteli olması, işte, Q R kod kullanması, bana bunların hepsinin, eee, işte, yeni şeylerin olması, tarihli, eee, içeriklerin olması hepsinin bana kullanıldığını gösteriyor ve, eee, yeniliklere de açık bir şirket olduğunu gösteriyor şahsen.
Evet, bence de. Özel- özellikle içerisinde oluşturduğu bu, eee, diğer kısım da çok hoşuma gitti benim. Özellikle zaten bu alan çok daha farklı. Eee, machine learning tarafında çok daha gelişime açık bir kısım. Burada da yetiştirmeye dayalı programların yapılması çok değerli diye düşünüyorum ben de.
Peki bu şirket kolay ulaşılabilir mi Ceyda, OpenAI? Ne diyorsun sence? Eee, sen nereden bu fikre kapılırsın?
Eee, şimdi Kolay ulaşılabilir mi? Eee, gerçekten bu tarafta, eee, biraz soru işareti var.
Evet.
Aslında LinkedIn'den de bakılabilir gerçekten o ilanlar orada da var mı öncelikle? Gerçekten yalı yakılı aradığımız pozisyonlar mı? Çünkü eğer bir pozisyonu çok arıyorsak biraz daha yayabiliyoruz ya da içeriden tutabiliyoruz. Eee, şu anda da Londra'da Evet, geldi.
Geldi mi bilmiyorum.
Bayağı da ilanlar konmuş.
Evet, mesela bütün ilanları gör dediğim zaman tabii, işte, Londra'da olan bir tanesini çıkarttı. Eee, burada görüyorum, detayların hepsini yazmışlar. Bak yine şey, eee, yan hakları da belirtmişler, neler olduğunu.
Hı hı.
Eee, annelik izni, babalık izni, emm, işte, eee, gelişim için, eee, yıllık bütçeni bahsetmişler. Apply dediğim zaman muhtemelen, eee, tabii devam et diyeceğim ben olarak.
Devam edelim. Bakalım ne diyecek?
Eee, Greenhouse açıldı. Tabii yeni sayfaya yönlendirdiği için bende, sende gözükmedi. Onu da paylaşayım hemen.
Gözükmedi. Yine aynı sayfaya yönlendirdi demek ki. Bazen burada kişiler şey yapabiliyor, yani o kadar kolay değilse gerçekten girmek, çıkabiliyoruz.
Evet, green
Daha kolay başvurmak istiyoruz ama tekrar aynı sayfaya yollandırdı yönlendirdi. Eee, kolay bir şekilde aslında doldurulabilirmiş gibi görünüyor.
Bak mesela bunda da şey demiş, eee, Londra'daki, eee, ofisten üç günlüğüne her hafta üç gün çalışabilir misin? Evet, hayır diye bir, eee, şey, eee, ayırt edici bir soru sormuş, eee, her pozisyona göre.
Bu burada mesela hayır diyorsak şansımız var mıdır? <chuckles> Soru işareti olarak ona göre düşünülebilir.
Eee, muhtemelen önüne dü- düşmeyebilebilirsin.
<chuckles>
Yani oradaki kriterleri kimlerin nasıl koyduğunu bilmiyorsun tabii ama muhtemelen, eee, değerlendirecek kişinin önüne zaten he standartlarımızı sağlamıyor diye otomatik olarak düşmeyebilir ve sana otomatik olarak hayır cevabı gelebilir.
<chuckles>
Eee, buradan alınmamak, gücenmemek, darılmamak gerekir diye düşünüyorum.
Peki, s- son bir soru daha sorayım. Bu şirkette çalışmak istersek fark yaratabilir miyiz?
Haydi sor bana. Eee, bunu bunu s- sorman güzel. Yani, eee, muhtemelen, eee, bir C E O'nun kovulmasıyla beş yüz kişi istifa ediyorsa, eee, muhtemelen insanlar burada fark yarattığını düşünüyorlar. Yani ben şu şey programını çok beğendim. Fizikçi, matematikçiler için açtıkları, eee, programı çok beğendim, altı aylık programı.
Hı hı.
Yani diyor ki gelişmek istiyorsan ya da işte bizim bir parçamız olmak istiyorsan, bizi de geliştirmek istiyorsan gel diyor. Yani bu yeniliklere açık olduğu senin benim fark yaratabileceğim anlamına geliyor diye y- yorumluyorum. Eee, sen neye bakarsın burada? Nereden çıkartırsın?
Evet, o sayfayı tekrar açar mısın? Şöyle bir bakalım gerçekten. Orası çok heyecan verici gözüküyor.
Tabii, güzel.
Ama aynı zamanda iş ilanları da var. Böylece kişilere acaba, hani, hangi tarafa başvursam iş ilanları da var, yoksa başvurabiliyor muyum gibi, eee, hani, orayı nasıl değerlendiriyorlar açıkçası merak etmedim değil.
Evet, yani bu bu arada hani Easy Apply kısmında da, eee, genelde, eee, şey yapılabiliyor. LinkedIn'de ya da Glassdoor'da ya da Indeed'de ya da nereden başvuruda bulunuyorsak Easy Apply opsiyonu olmazsa çıkıyor çıkabiliriz.
Evet.
Çünkü orada çok fazla bir kayıp oluyor. Eee, ama bu, emm, bu şirket, emm, bunu yapmamış, eee, Easy Apply'ı otomatik olarak Greenhouse'a yollamış. Bunun nedeni de çok fazla başvuru aldığı içindir diye düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, mutlaka, mutlaka bir C V'mizin olması lazım ki başvuralım ama detaylı detaylı bütün her şeyimizi yazdığımız bazı, eee, programlar var. Onlarda mesela bayağı bir kayıplar var. Dediğin gibi bence de katılıyorum çok fazla başvuru alındığı için. Bir de orada, hani, referans sistemi var mı yok mu bu konuda çok bir bilgim yok. Eee, ama orada da işliyor olabilir. Bu kadar kişi bir anda beş yüz kişi ayrılıyorsa burada bir kültür gerçekten oluşmuş ya da öyle bir çekirdek ekip oluşmuş ki, eee, birlikte ayrılmayı tercih ediyorlar. Yani orada gerçekten güzel bir bağ oluşturulmuş. O kıymetli olan kısım aslında.
Evet, belki referans sistemini, eee, sayfasında belirtmemiş ama kendi i- iç, eee, intranetlerinde ya da kendi kullandıkları portalda bir referans sistemi olabilir diye düşünüyorum ben de. Aynı şekilde senin dediğin gibi bu kadar örgütlenme çok kolay bir şey değil çünkü. Eee, yani bu zamana kadar hangi çalıştığın şirkette hangi C E O çak çıkartıldıysa, eee, ben de ayrılırdım diyeceğiniz bir şirket var mı bilmiyorum ama böyle k- bağ kurabilmek çok kolay değil. Özellikle, eee, günlük akışta pek çok iş yapan C E O'ların, eee, bunu yaratabilmesi, bu yakınlığı yaratabilmesi çok kolay değil. Özellikle şu anda hot şirketlerden biri yani herkesin çalışmak istediği bir şirket. Muhtemelen insanlar kolayca da girmedi bu şirkete ama gö- Kolayca da şeyi söyleyebiliyorlar, yani ayrılabilirim diyorlar bir haksızlık yapıldığını düşündükleri için.
Mutlaka.
O zaman genel olarak, eee, OpenAI'yı biz böyle yorumlandırdık. Bilmiyorum, s- eee, siz güvenilir bulur muydunuz? Şu an çalışmak ister miydiniz? Çalışmak istemez miydiniz? İçeride olsaydınız, eee, istifa eder miydiniz? Etmez miydiniz? Son, eee, gelişmelerden sonra, eee, yorumlarınızı aslında duymak isteriz.
Eee, kesinlikle heyecanla bekliyoruz yorumlarınızı. Eğer orada çalışanlar varsa, daha önce çalışmış olan kişiler varsa da, eee, harika olur. Eee, burada bir yorumlarını paylaşırlarsa. Eee, zaten yine duymaya devam edeceğiz muhtemelen bu haber, eee, çok daha taze. Eee, neler olacağını hep birlikte göreceğiz.
O zaman Ceyda, başka şirketleri değerlendirmede yeni serilerimizde görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.